Merhabalar. Alfa lipoik asit antioksidanların antioksidanı olarak adlandırılan gerçekten çok güçlü bir antioksidan molekül. Antiinflamatuar etkileri var. Yine bakır, demir, manganez, çinko gibi serbest metalleri bağlayarak oksidatif stres yaratmalarına engel oluyor. Mitokondri fonksiyonlarını güçlendiriyor. Yine şeker ve yağ metabolizmasında oldukça ciddi düzenleyici etkileri var. Bugün özellikle tip 2 diyabetinde, tip 2 diyabetine bağlı nöropatik olgularda tedavi edici etkileri deneniyor. Alfa lipoik asidi biz takviye olarak da kullanabiliyoruz. Oldukça güvenli bir molekül kullanılan dozlarda. Ancak vücudun alfa lipoik asitten faydalanma oranı biraz düşük. Hani biyo yararlanım dediğimiz olay işte mide bağırsakta çözünme, yıkılma, efendim karaciğerde yoğun parçalanma gibi nedenlerle ağız yoluyla aldığımız alfa lipoik asidin genellikle %30, %40 gibi kısmından vücudumuz tamamen faydalanabiliyor. Bunu özellikle artırmak için alfa lipoik asidi aslında aç karınla almak da gerekiyor. Bunu vurgulamak için bu videoyu çektim. Çünkü besinler alfa lipoik asit emilimini özellikle yavaşlatıyor, geciktiriyor, azaltıyor. O nedenle yemeklerden 30 dakika önce ya da yemek yediysek 2 saat sonra alfa lipoik asit takviyelerini almakta fayda var. Tabii ki hiçbir takviyeyi kafamıza göre kullanmıyoruz. Uzmanına danışarak alıyoruz. Dengede ve mutlu kalın lütfen.